Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değil bu bir katliam.
Değerli dostlar, size bugün bakanlığın önünden seslenmiyoruz. Size bugün bir turizm patronunu bakan diye atayanların düzeninde belki duyacakları yerde dükkanlarının önünden sesleniyoruz. İstanbul'da Turizm Bakanı olacak Nuri Ersoy'un sahibi olduğu ETS Tur'un önünden sesleniyoruz. Çok üzgünüz. Hepimiz çok üzgünüz. 36'sı çocuk, 78 yurttaşımız yanarak can verdi. Göz göre göre can verdi. Bir kazada değil, bir katliamda can verdi. Ve çıktılar, kim sorumlu yarışı oynuyorlar. Çok öfkeliyiz arkadaşlar. Çok öfkeliyiz. Hepimiz çok öfkeliyiz. Çünkü bu bir kaza değil. Bu göz göre göre gelen bir katliam. Çok öfkeliyiz çünkü bu ilk ve biliyoruz bu düzen sona ermedikçe ne de son olacak. Tam da bu yüzden buradayız. Bu dükkanın önündeyiz. Belki bu sefer sesimizi duyması gerekenler duyar. Bir parça yüzü, bir parça utanma duygusu varsa bu dükkanın sahibi istifa eder diye buradayız. Nuri Ersoy istifa demek için buradayız biz bugün arkadaşlar. Bunun için buradayız. Ve şimdi bu ETS Tur, önünde durduğumuz yer, o Kartal Otel'de yanarak can veren yavrulara satıyor, tur satıyor biliyor musunuz? Oda satıyor. Geceliği 30 bin liradan otel pazarlıyor. Kim pazarlıyor? Turizm Bakanı pazarlıyor ya. Aynı Turizm Bakanı'nın onlarca lüks oteli var. Arkamıza dizmişler yüzlerce polis memuru. Buradaki bütün polis memurlarının maaşını toplasan bu bakanın otellerinden birinde bir gece konaklayamaz. Öyle bir Turizm Bakanı. Ama görevi ne bu insanın? Kaldığımız otelleri denetlemek. Buna emanet ediyoruz biz bunları. Onlarca lüks otelin sahibinden otelleri oturduk denetlemesini bekliyoruz ama bütün kamuoyu çok iyi bilsin sevgili arkadaşlar. Sayın Bakan çok meşgul. Çok meşgul o. ETS'nin karıyla uğraşmakla çok meşgul. Otellerinin teşvikiyle uğraşmakla çok meşgul. Hiçbir yatırım otel yapmayan otel sahiplerine teşvik üzerine teşvik vermekle bizlerden çatır çatır vergi alırken onların vergilerini affetmekle çok meşgul. O yüzden mesela geçen sene 2023 yılında bu ülkedeki otellerden her 9 otelden sadece bir tanesini denetleyebilmiş. Çok daha önemli işleri var çünkü paşanın. Ve bu otellerden bir tanesi katil bir sahibi var. İsmini söyleyelim, yeni tutuklandı da, Halit Ergül.
Dünden beri bu katil otel sahibi Halit Ergül'ü değil, 13 yıl önce Gezi'ye katılan oyuncu Halit Ergenç'i konuşalım diye de takla üstüne takla atıyorlar. Hayır. Biz bugün burada Halit Ergül'ü konuşacağız. O Halit Ergül ki geceliği en az 30 bin liradan oda satarken tek bir güvenlik önlemi almamış ya. Tek bir güvenlik önlemi. 3 gündür konuştuğumuz şeylere bakın. 36 çocuk ölmüş. 36 çocuk yanarak ölmüş. Niye? Niye? Bir yangın merdiveni yok. Var diyor. Öyle yangın merdiveni olmaz. Bütün tanık ifadeleri ortada. Dumanla dolmuş. Ateş çemberine dönmüş. Yangın merdiveni dediği bakan efendinin. Bir yangın merdiveni yok. Bir yangın tüpü yok. Yangın tüpü. Her kata bir tane tüp koysa 20 bin lira maliyeti var. Bir gece bir odadan kestiği haraç etmiyor. Etmiyor. Bir yağmurlama sistemi koysa ya. Bir yağmurlama sistemi 1 milyon lira arkadaşlar. 1 milyon lira. Bir çocuğun canı eder mi? Soruyorum buradan hepinize ya. Soruyorum hepinize. Yapmamış. Yapmamış. Zahmet edip yapmamış. Peki bakan ne yapmamış? Sen burada ne yapıyorsun diye kardeşim bir gün gelip sormamış ya. Bir gün gelip sormamış. Dağın başında ahşap bir otel var. Ne diyorlar? Bu ülkenin en gözde turizm merkezi değil mi? 4-5 tane kayak merkezi var bu ülkede. Gidin bakın o Kartalkaya'da. Taş çatlasın 5 tane otel var. Bir Allah'ın kulu gidip de bakmamış. Bu ahşap otelde bir tane yangın dedektörü var mı diye sormamış. Oraya üst üste çoluk çocuk insanları dizmiş. Bakan efendi ETS Tur eliyle o otele odalar satmış. Oralarda insanlar yanarak katledilmiş. Şimdi utanmadan çıkmışlar. Ben yapmadım, o yaptı. O yapmadı, ben yaptım. Sorumlu kim oynuyorlar? Yemedik arkadaşlar, yemiyoruz diyoruz. Hep birlikte diyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Soruyoruz buradan hepinize. Sorumlu kim oynuyoruz? Her şeyde biz çıktık, hep birlikte sorumlu kim oynuyoruz? 8 yaşında bir çocuk katlediliyor. Savcı kalmadığı için memlekette hepimiz polis savcı oluyoruz. Katil kim oynuyoruz? El kadar çocuklar tarikat yurtlarında yanıyor. Sorumlu kim oynuyoruz? Ve ilk günden beri Turizm Bakanı olacak Mehmet Nuri Ersoy ilk gün çıktı, ne yaptı? Tam bir suçlu psikolojisi. Elinde bir tane belgeyle belediyeyi suçlamak alacağına, ceza alacağına inanan bir tane yurttaş var mı aramızda? Polis memurları da dahil. Yok. Çünkü biz uzun zamandır, çok uzun zamandır böyle bir ülke değiliz. Bu ne siyasetsizlik? Soruyorum herkese, bu ne siyasetsizlik? Öldürdükleri her insanın ardından da utanmadan ne diyorlar? Siyaset yapmayın diyorlar. Siz siyaset yapmadığınız için ölüyor bu insanlar.
Siz siyaset yapmadığınız için oluyor bunlar. Ve biz bugün buradayız. Sanki hukuk devletiyiz de tek eksiğimiz kaldı bilgi belge. Sanki Soma'da 301 can öldü, mahkemeleri görüldü de sorumlularından bir tane doğru düzgün ceza alan oldu. Sanki Aladağ'da yanan çocukların canının sorumlusu İl Milli Eğitim Müdürü bu ülkede Ankara'nın göbeğine terfi ettirilerek getirilmedi. Bunların hepsini unutalım istiyorlar. Sanki Arda'nın hesabını bu ülkede Ulaştırma Bakanı sordu. Sordu mu? Sanki bu ülkede Ensar'da 40 çocuğun canı yanarken kahkahalarla o failleri aklamadılar o mecliste. O yüzden buradan Türkiye İşçi Partisi olarak muhalefetinden iktidarı herkese uyarıyoruz. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Bu siyasetsizliği bir kenara bırakın. Gerçek sorumlular apaçık ortamızda, karşımızda duruyor. Arkamızda duruyor. Onu atayan da Ankara'da bir kaçak sarayda duruyor. Bunların sorumlusu belli. Bu düzenin sorumlusu saray rejimidir. Bunca katliamın, bunca rejimi, bunca zulümün tek sorumlusu saray rejimidir bu ülkede.
Bolu'nun katili saray düzeni.
Cumhurbaşkanı dün çıkmış, ne anlatıyor? Bütün sorumlulardan hesap soracakmış. Ya çok değil, daha 2 sene önce başka bir otelde, İsias Otel'de onlarca çocuk katledilmedi mi? Yine senin atadığın bakan o otele ruhsat vermemiş miydi? Orada el kadar bebeler canlı canlı gömülmemiş miydi? Davası yeni bitti. Ben söyleyeyim size sorumlulardan nasıl hesap sorulduklarını. Taksirleymiş. Suçta kasıt falan yokmuş. O kolanları kesenler, o yurttaşları oraya gömenler taksirle yapmış bunu. Yarın öbür gün aynı şeyi bu otelin sahibi katile de yapacaklar. Çünkü yarattıkları hukuk düzeni bu. Yaptıkları, bize yaptıkları şey bu. Ya 2 yıl önce Hatay'da diri diri on binlerce insanımız öldü. Hiçbir önlem almayan Çevre Şehircilik Bakanı'nı utanmadan İstanbul'a karşımıza aday diye koydu saray rejimi. Aday diye. Ve şimdi sorumlu arıyoruz. Okullarda ölüyoruz. Okulları denetlemekle sorumlu kişi kim? Bir özel okul patronu, değil mi? Sonra okullarda ölünce sorumlu arıyoruz. Hastanelerde daha doğar doğmaz yeni doğan çeteleri elinde ölüyoruz. Ölüyoruz değil mi? Niye? Hastaneleri denetlemekle sorumlu kişi kim bu ülkede? O işten para kazanan bir özel hastane sahibi. Ve şimdi 2025 yılında cayır cayır yanarak bir otelde can veriyoruz. Niye? Niye soruyorum, niye? Çünkü bu ülkede bu otellerdeki can güvenliğini denetlemekle sorumlu kişi Aha arkamda ETS Tur'un sahibi. O otellere tur satan kişi. O otellerin sahibi olan kişi. O otellere teşvik veren kişi. Ve sorumlu kim diye soruyorlar. Açık açık ilan edelim. Bu ülkede başımıza gelen her şeyin tek bir tane sorumlusu var. Aha bunları bakan diye buraya atayan, bu ülkeyi şirket diye yöneteceğim derken bizi yüzer yüzer ölüme mahkum eden Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tüm olanların tek sorumlusu. Söyleyeceğimiz budur. Bu öfkeyi, bu siniri, bu hesabı sormayı yarına bırakırsak kimse de şunu unutmasın ki yüzer yüzer ölmeye devam edeceğiz. Biz yarın 100 kişi öldüğümüzde burada o bakanlıkların önünde 100 kişi değil 100.000 kişi olmadığımız müddetçe de ellerimizi kavuşturup siyasetçilerden bir şey beklemeye devam ettiğimiz müddetçe de yüzer yüzer öleceğiz. Çünkü kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Gün gelecek. Devran dönecek. Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Turizm patronu Nuri Ersoy istifa. Turizm patronu Nuri Ersoy istifa. Turizm patronu Nuri Ersoy istifa.